Sevgili arkadaşlar merhabalar, ben Turan Hocanız. Karahan ve Harezm Türkçesi arasındaki farklarla sizlerleyiz. Sevgili arkadaşlar, videolarımı beğenmeyi ve arkadaşlarınıza abone etmeyi unutmuyorsunuz. Arkadaşlar bakınız, Karahan Türkçesinde e, diş dudak ünsüzü olan D sesi ve D sesinin yanında Y sesi kullanılıyordu. İşte sevgili arkadaşlar, Harezm Türkçesinde de D'nin yanında Y kullanıldığını bilmemiz lazım. Tabii e, yine söylüyorum, hani Karahan Türkçesi, Harezm Türkçesi ve Çağatay Türkçesi. Harezm Türkçesi neydi arkadaşlar? Karahan Türkçesi ile Çağatay Türkçesi arasında geçiş evresi olarak, geçiş dili olarak kabul ediliyordu. Ve Harezm Türkçesi eski Anadolu Türkçesinin etkisi altında kaldığını unutmuyorsunuz. Bakın kadgu, kadgu ve kaygu. Tabii arkadaşlar çok heceli sözcüklerin sonunda G sesi düşmüş müdür? Karahan Türkçesinde de düşüyordu. Karahan Türkçesinde düştüğünde ne yapıyordu arkadaşlar? Kendinden önce gelen dar ünlüyü yuvarlaklaştırıyordu. Bakalım bu e, tabii notumuzu yazmışız. Karahan Türkçesinde G sesi düşünce dar ünlü yuvarlaklaşırdı. Arrık, arru. Ve arkadaşlar hatırlayın S, R, K ünsüzlerinde ne oluyordu? Ünsüz ikizleşmesi oluyordu değil mi? Arru, sarrık değil mi? Peki. Bakın sevgili arkadaşlar, her ne kadar Harezm Türkçesinde yuvarlaklaşma özellikleri görülse de bazı eklerde sevgili arkadaşlar farklı durumlar ortaya çıkabiliyor. Bakın görülen geçmiş zaman dımız yerine ne kullandık arkadaşlar? Duk ekini kullandık. Bakalım berdümüz, berdükimiz. Devam edelim. Arkadaşlar lık isimden isim yapma eki. Nedir? Sonundaki G sesi düşme eğilimi gösterir. Ve düşecek arkadaşlar. Bakın atlık değil atlı şeklinde kullanılacak. Sakın arkadaşlar hani l eki ile lık eki farklı eklerdir. Bunları unutmuyorsunuz. Evet, her ikisi de isimden isim yapma ekidir ama farklı şekillerde kullanılır. Bakın devam edelim. Yönelme durum eki arkadaşlar K, K ve E şeklinde kullanılmıştır. G şekli de kullanılmıştır ama daha çok bunlar kullanılıyor arkadaşlar. Bakın bizge, bize, biske şeklinde kullanımı var. Belirtme durum eki. Sevgili arkadaşlar hatırlayın, belirtme durum eki G sesi Harezm Türkçesinde düşmüştü. Tabi Uygur, e, Karahan ve sevgili arkadaşlar Orhun Türkçesinde dört şekli de kullanılıyordu. Lakin, lakin Harezm Türkçesinde arkadaşlar G sesi düşmüştür. Bundan sonraki dönemlerde de G sesi kullanılmıyor. Bakalım arkadaşlar N, ın ve N şeklinde kullanılır arkadaşlar. I'nı da yazalım. E, kalemi alalım şöyle. In ekini de yazalım. In eki de arkadaşlar ne yapar? Kullanılır. Unutmayalım. Bak atamlı, sözlü ve atasın. Sevgili arkadaşlar geçmiş zaman eki yani d eki p turur şeklinde kullanılıyor. Bakalım alıp turursen alıp turur mis.
Devam edelim. Aturur şimdiki zaman eki olarak kullanılıyor. Arkadaşlar para turur men, bara turur sen. Gelecek zaman eki sevgili arkadaşlar bakın yine söylüyorum. Eski Anadolu Türkçesinin etkisi altında kalan bir dil ve dolayısıyla eski Anadolu Türkçesinin etkisi altında kaldığı için ne yapmıştır sevgili arkadaşlar? Isar ve esi eki kullanmıştır. E A T etkisi dedik arkadaşlar. Tabi sadece ısar ve esi mi kullanılıyor? Unutmayın ısar ve esi çok kullanılan e, ekler değil. Fakat arkadaşlar hani gey, gay, gu, e, turur şeklinin yanında ısar ve esi eklerinin de var olduğunu bilmeniz lazım. Bakın Harezm Türkçesinin tekrar söylüyorum arkadaşlar ikili kullanımlarının sık olduğunu unutmuyorsunuz. Algan turur, topgaymen ve yatka biz. Çıkma durum eki. Sevgili arkadaşlar Orhun Türkçesinde çıkma ve bulunma durum eki daydı. Uygur Türkçesinde sevgili arkadaşlar da bulunma durum eki, dın çıkma durum eki. Karahan Türkçesinde arkadaşlar ilk defa dan eki ortaya çıkıyordu. Çıkma durum ekiydi fakat dın ve dan birlikte kullanılıyordu. İşte Harezm Türkçesinde de arkadaşlar yine ikili kullanımlar var. Dın ve dan eki ne oldu? Birlikte kullanıldı. Zarf fiil eki arkadaşlar P. Ee, hani P, pan e, falan ekleri arkadaşlar e, ne yapıyor? E, kullanılıyordu. Sıklıkla kullanılıyordu. İşte bu dönemde bazı arkadaşlar farklı ekler ortaya çıktı. Örneğin Arda, Dersi, Dutch, e, e, affedersiniz Gaç, Ganda, Ken ve Mışta ekleri arkadaşlar ne yapmıştır? Bu dönemde ortaya çıkmıştır. Bakın sevgili arkadaşlar yine söylüyorum. Harezm Türkçesi eski Anadolu Türkçesinin etkisi altında kalmış bir dildir ve geçiş dönemi özelliği gösterir. Yani arkadaşlar ikili kullanımlar sıkça vardır. Ve eski Anadolu Türkçesinin etkisi altında kaldığından ne olmuştur? Yuvarlaklaşmalar vardır. Bakın farklı dil özelliklerini barındırdığından da arkadaşlar ikili kullanımlar olduğunu unutmuyorsunuz. Sevgili arkadaşlar bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.